TapuTakas uygulaması nasıl çalışır? Alıcı ve satıcı tapu dairesinden alınan e-ödeme numarası ile TapuTakas internet adresinden veya TapuTakas mobil uygulamalarından gerekli bilgileri sisteme girer. Satıcı gerekli bilgileri girdikten sonra sistem tarafından oluşturulan Takasbank referans numarasını alıcıya iletir. Alıcı e-ödeme makbuz numarası ve Takasbank referans numarası ile gerekli bilgileri sisteme girer. Gayrimenkul ve komisyon bedelleri Takasbank'ın IBAN hesaplarına gönderilir. Ödemelerin sisteme kayıt esnasında alıcının hesap numarasından gönderilmesi zorunludur. Tapu dairesinde tescil işlemi gerçekleştirildiğinde Takasbank tarafından gayrimenkul bedeli satıcıya EFT ile gönderilir. İşlemlerin her aşamasında taraflara kısa mesaj veya e-posta ile bilgilendirme yapılır. Unutmayın, Takasbank tarafından gönderilen tüm bilgilendirme mesajları kayıt esnasında gönderilecek olan takip onay kodu ile gönderilmekte olup, takip onay kodu olmayan ya da hatalı olan mesajlara itibar etmemeniz gerekmektedir. TapuTakas uygulaması web, iOS ve Android platformlarında çalıştırılabilmektedir.